Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok lezzetli bir makarna tarifiyle geldim. Üstelik tek tencerede yapıyoruz. Ekstra haşlamayla, süzmeyle uğraştırmayacak, ee, çok da lezzetli, çok da pratik bir makarna tarifi. Sizleri bekletmeden hemen tarife başlıyorum. Makarna yapacağımız tencereye birazcık sıvı yağ alalım. Şöyle yarım çay bardağından daha az. Yağımız ısınınca üzerine bir parça tavuk göğsü eti doğradım. Ee, iki yüz elli üç yüz gram kadar. Siz istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Burada pek e, gramaj vermek istemiyorum. Tavuğun e, istediğiniz bölgesinden kullanabilirsiniz. Göğüs eti olması şart değil. Şimdi etleri güzelce kavuralım bir beş on dakika kadar. Etler hafifçe kızarmaya başlayınca hemen soğanını eklemeye geçelim. Şöyle bir tane de küçük soğan doğradım. Etlerin üzerine soğanları da ilave edip soğanları da bir iki dakika boyunca kavuralım. Soğanlar da kavrulunca şöyle bir yemek kaşığı dolusu salça ekleyelim. Salça istediğiniz salçayı kullanabilirsiniz. Benimki domates ve biber salçası karışık salça arkadaşlar. Şöyle bir dakika boyunca salçayı da kavuralım. Hem etler salçanın lezzetini çeksin hem de salça çiğ kokusundan kurtulsun diye salçayı da kavuruyoruz. Üzerine kabuklarını soyduğum, küçük küçük küp küp doğradığım iki tane domatesi de ekliyorum. İlk başta böyle domate, tavuklu domates, pardon, <laughs> domates, tavuk sote, bir türlü söyleyemedim. Tavuk sote gibi sosunu yapıyoruz. Domatesler pişene kadar da kavuralım iki dakika boyunca. Çok fazla suyunu çekmeye gerek yok. Domatesler pişince tamamdır arkadaşlar. Domateslerin piştiğinden de emin olduktan sonra şöyle yarım paket makarna ekliyorum. iki yüz elli üç yüz gram kadar makarna. İstediğiniz çeşit makarna kullanabilirsiniz. Daha fazla yapmak için ölçüleri artırabilirsiniz arkadaşlar. Makarnayı da şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerine su eklemesi yapacağım. Kaynar suyum kettle'da hazır.
Şöyle dört su bardağı kadar da su ekliyorum. Kaynar su. Göz kararı dersek şöyle makarnaların üzerini geçene kadar arkadaşlar, üzerini bir parmak geçerse su tamamdır. Suyunu da verdik. Şimdi bu şekilde tuzunu da ekleyip pişmeye bırakacağız. Gördüğünüz gibi bildiğiniz pilav usulü, yani demleme usulü makarna arkadaşlar. Gerçekten ön haşlamaya hiç gerek yok. Bu tarifle hem e, böyle lapalaşmayan hem de çok lezzetli bir makarna oluyor. Makarnalar sosunda piştiği için tüm sosu daha fazla içine çekiyor ve makarnanın lezzetini bayağı artırıyor arkadaşlar. on dakika pişirdim. Gördüğünüz gibi şöyle dibini göstereyim tencerenin. Suyu hiç kalmamış. Çok hafif böyle makarnalar sulu gibi ama altında gördüğünüz gibi hiç su kalmamış. Makarnalar da çok güzel bir şekilde pişmişler. Hemen ocağın altını kapatıp servise geçiyorum. Üzerine de birazcık maydanoz ekledikten sonra inanın e, tabak tabak yiyeceğiniz, hele hele makarna sevenlerin bayılacağı harika bir yemek oluyor. Hem pratik hem az malzemeli hem de zamandan tasarruflu mükemmel bir tarif oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen şöyle kaşıkla da lapalaşıp lapalaşmadığını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın, hiçbir sorun yok. Gayet tane tane. Tabii biraz kaliteli makarna kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, gördüğünüz gibi bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim arkadaşlar. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.